Baba geçiyor. Aa, geçiyor, geçiyor.
Oha!
Görmüyor. Görmüyor abi, görmüyor. Şu an abi yellow'lar içeri pustu Hakan. Ben şu an dışarıda dur. Dışarıda şu an duruyorum. Arıyor, arıyor. Vallahi arıyor. Baba blokları kırıyor. Blokları kırıyor. Beni görmek için blokları kırıyor.
Aa, başka adam geldi abi.
Ama, ama beni bulmak için blokları kırdı. Minecraft Evi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Troll Wars'un tam tamına üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde yanımda Hakan ve Muhammed var. Hakan Ozan'ın şeyine girdi. Ee, Ozan hesabına girdi arkadaşlar. Canlı yayınlardan ve videolardan ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız abone olun yazısı yanındaki çana tıklayın. Bana bu kanalla ilgili tüm bildirimleri gönderip işaretlerseniz ilk önce sizin haberiniz olur. Ee, onun sebebi e, Hakan kendi Minecraft hesabında sorun olduğu için e, Ozan'ın hesabını değiştiriyoruz arkadaşlar. Ana biz dört kişilik değil mi diyecektim. Bu kim lan? Sen kimsin diyecektim.
Aynen aynen abi.
Gençler trollemeye devam ediyoruz.
Dört kişiyiz biz.
Bu sefer sandstone olduk. İnşallah başarılı bir troll yapabiliriz arkadaşlar. Sandstone olup o O P olmuş. O P olmuş oyun. Ee, bakalım trolleyebilecek miyiz arkadaşlar? Zor bir haritada oynayacağız. Amaç kazanmak değil arkadaşlar. Amaç trollemek. Ee, buna level atlattırmamız e, güzel oldu.
Trollemek. Aynen.
Şimdi abi bunu level üç yapacağınızda keşke şuradaki diğer jeneratörü açsaydınız. Ee, neyse.
Yani o da mantıklı.
Ha yok, level ikiymiş.
on tane at istersen.
Yo, e, ben aldım. Hakan sen blok alıp biraz egi kapatsana. Ee, şöyle tamam, ben şunu açtım abi.
Tamam abi, ben hemen hallediyorum.
Ee, level bir bu. Şu an yirmi iron'la bunu level iki yapalım. Daha fazla Troll Wars için videoyu beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Her yirmi bin, hadi on beş bin, hadi on bin like'la yeni bir Troll Wars videosu çekeceğim. Yani böyle direkt hemen öbürsü gün gelmeyecek ama gelecek yani. Daha fazla gelmesi için. Bakın şimdi bir saniye, ben şuraları her türlü önleme karşı ben şuraları sandstone yapıyorum abi. Her türlü önleme karşı buralar sandstone olsun. Yani birisi birisi gelirse.
Aynen.
Ee,
Ben, biz de şu an abi şeyi kap kaplayacağız. Base'i kaplayacağız.
aynen kapatın abi. Ben de şuraları hali hazırda kapatayım ki hani birisi gel gelirse dediğim gibi sandstone olalım abi.
Ee, bir dakika.
Ee, yani kendimi şurada kamufle edebilirim. Yani bakalım mı gençler, hemen deneyelim. Yok, burada anlaşılırız da. Şu adam görmezse iyi ya. Yani görme ihtimali yüksek de. Bilmiyorum gençler, sandstone bence çok zor. Aha geliyor birisi ortaya. Ortaya birisi geliyor. Bir saniye.
Vallahi mı?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dur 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 dur. Geliyor abi. Dur. Dur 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 dur.
Bir dakika abi. <laughs> Aynen. Çok heyecanlandım şu an.
Bir saniye deneyeceğim. Aha geldi. Galiba geldi. Dur. Bizden birisi geldi. Yo, yeşil geldi, görmedi.
Ortada bay yeşil.
Yeşil geldi, görmedi. Dur, geçti önümden.
Önünden mi geçti az önce yoksa?
Önümden geçti. Dur. Baba geçiyor. Aa geçiyor, geçiyor.
Oha!
Görmüyor. Görmüyor abi, görmüyor. Aha baba o diamond'ı alıyor.
Oha!
Susun, susun. Bunu çıkartıyoruz gençler. Bunu alıyoruz. Sakin olun. Oo, alıyor abi, hala alıyor. Abi görmüyor. Önümde.
Dibinde misin abi sen şu an? Göremiyorum ben.
Şu an önümden diamond'lar topluyor. Bak bak başkaları da geliyor içeri.
Oha! Dur bir dakika.
Bak iç. Dur dur dur, hala topluyor baba.
Oo!
Abi hala gö görmüyor.
Kaç kişisiniz abi orası?
Dur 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 dur. Gençler hala görmüyor. Durun bir. Şöyle. Durun abi, şu an kavga çıktı, gittiler. Ben de diamond'ları topluyorum.
Çok iyi ya.
Bekleyin abi. Bekle bekle bekle.
<laughs> Süper abi.
Aşağı atladılar lan. Gençler base'i çok iyi koruyun.
Ha geliyor geliyor geliyor.
Şu an base
İçeri geliyorlar. İçeri geliyorlar yine. Yok gelmiyor. Kavga var. Şu an Blue'yla kapışıyorlar. Abi iç, dışarıya hazır.
<laughs>
Abi adam hiç ruhu bile duymadı Hakan. Aa geldi. Abi gördü.
Gördün mü? Ah be abi.
Blue gördü beni. Ama şey orada hareket ettim görmeden önce o.
He.
Abi geliyor bize doğru, haberiniz olsun. Abi geliyor. Abi on altı tane diamond'ım var.
Bize doğru. Bir dakika bir dakika.
Alın onu, alın onu, alın onu.
At abi.
Tamam tamam gitti gitti gitti.
Heh, güzel.
Tamam yeşili trolledik abi, dur be.
Abi Diamond'ı aynen oraya git sen.
Abi direkt gidiyor. Bak nice şeydi ya. Hop T R. <laughs>
<chuckles> Abi iyi deneme de yine yiyorlar ya.
Tamam.
Ya insan dalgın olsa şöyle bir geçse.
Abi yedi ya.
Bir dalgın dalgın şöyle bir.
I watch Preston. Dur biz de diyelim. Ne?
Mesela ben. Heh.
Ha, we are watch Preston. Ee, bu akımı Preston Plays başlattı gibi bir şey oldu arkadaşlar. Yani ben oradan gördüm. Ee, zaten çok işte oradan gördü diye tahmin ediyorum.
Aynen aynen.
Ee, biliyorsun zaten YouTube'da yabancılarda her zaman diyorum favori en çok sevdiğim Minecraftçı o diyebilirim.
Aynen öyle. Adam ya.
Yani e, de, ondan önce e, The Diamond Minecart'ı çok seviyordum da Preston'ın bayağı bir videoları çok hoşuma gidiyor.
Bıraktı galiba.
Dan, Dan Minecraft daha çok çekmiyor ama Preston daha böyle daha kaliteli. Ne bileyim Minecraft konusunda bence. Bak o da zaten direkt onu dedi. Preston'ı izliyorum dedi. Yani oradan biliyor arkadaş. Ee, gençler Hakan al şunları. Ben, ben trollemeye devam edeceğim. Ama şu Blue'yu bence kırayım.
At abi at at at.
Bir saniye bir saniye ben kazma dur bir. Hakan şuraları kapasana blok alıp.
Nereleri var? Şey buraları genişleteyim mi?
Ee,
Okey.
Abi genişletelim. Ee, maviler beni artık maviler beni ifşaladı. Yeşiller anlamıyor. Yeşillere dokunmuyoruz. Mavileri kırıyoruz abi.
Abi bak inşallah deme. Dalgın olsalar bile fark e- fark etmezler bak.
Aa, oradaki çocuk e, fark etti ya. E, ama olsun. İyi ki fark etmedi. Hakan son level yapayım diyeyim ya.
Ben sanmıyorum.
Dur son level yapayım. Hiç kazma almayayım.
Aynen aynen sonra.
on sekiz. Hakan yedi tane diamond alabilir misin ortadan?
Gideyim gideyim aynen alayım.
Ama ortada kavga var.
Aa, aynen. Belki kargaşa çıkabilir ya.
Aslında var, orada şu an süper troll yapardım ya. Dur abi dur. Dur. Hakan dikkat et Hakan.
Evet evet adam var zaten.
Hakan gerek üç tane var şu an ihtiyacım. Alabildin mi?
Neyse tamam ya dönüyorum.
Alamadın mı?
Yok yok alamadım. İçeride adam vardı abi. Baya şey.
Aynen eşli setim yok. Muhammed'in de yok. Bizdeki diğer adam ne yapıyor ya? Gençler şu an son level. Şu an setimi çıkartacağım.
Valla uf süper.
Al Hakan şu bir diamond'ı sende kalsın. Bloğun varsa alsanıza, blok varsa. Gideceğim ortaya troll yapacağım.
Al abi sen bunu bir altmış, al bir altmış dörtlük attım ben sana.
Tamam ikisi de attı. Oha tamam tamam Muhammed çok atma. Tamam şu geri kalanlarını alın abi. Abi alın. Oo içeride kavga var.
Aldım.
Durun abi dışarıya dışarıya bu sefer.
Süper. Abi içi, içeri kurul ya. İçeri kurul. Kavganın önüne böyle. Fark et ederler mi bilmiyorum ama.
Abi bana bir tane kazma yapsanıza ben bunları kırarım ya.
Ben geliyorum sana kazma yapmaya.
Dur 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 dur.
Gelir, getiriyorum. Şey diamond mı yaptı yapayım yani?
Gördü gördü dur. Burada hareket çok ettim ya.
Vallahi.
Gördü dur. Burada olmaz zaten. Abi bana bir tane diamond kazma yapsana Hakan. Blue'lar bomboşken kırayım ben onları.
Tamam abi. sekiz tane var.
Aa Blue'lar kırıldı zaten. Kırıldı kırıldı kırıldı.
Aynen. Abi geliyor galiba. Evet, tamam.
Dur dur ben şey yapmıyorum. Şu setimi giyeyim de çok anlamasınlar beni. Şimdi Blue'yu atalım abi aşağı. Çünkü Blue'lar... Abi yeşil sen niye bana vuruyorsun? Sen rahatsızsın ya. Abi adam harbi rahatsız. Gel yardım et de Blue adamı alalım. Sana yardım ediyordun.
<laughs> Burak abi ben getireyim mi sana kazmayı, sen mi geleceksin?
Tamam. Blue abi. <laughs> Yok şimdi e, zaten maviler kırıldı. Amacım maviler değil. Amacım blok alıp ortada ortaya yine kurulmak ama e, bu sefer bakayım kurulabilecek miyiz?
Eyvallah. Ya bir şey diyeceğim. Burak abi sen bu space haritasında şu büyük gezegende e, böyle dev bir diamond atar olduğunu biliyor muydun?
E, yukarıda var biliyorum.
O, oraya gidelim mi? Ne yapalım? Da gerekli mi bilmiyorum.
Bir saniye.
<coughs>
Ha bir dakika. Şöyle bir dursam. Ki beni fark eden olacak mı? Şu an abi yellow'lar içeri pustu Hakan. Ben şu an dışarıda dur. Dışarıda şu an duruyorum. Yellow'lar şu an içeride abi. Bakayım beni fark edebilecekler mi?
Ya sen Yellow'ların base'inde misin yani?
Hayır ben şu an e, ortanın dışarısında kuruldum. Şu an orada F beş modundayım.
Ha.
Ama karşıdan greenler gelirse beni haşat ederler. Şu an e, yellow'un çıkıp dönmesi gerek. Dur bakayım. Aa bak oradan gidiyor. O beni fark etmez zaten.
Abi biri geliyor şey Green'den.
Dur. Bize mi geliyor?
Burak abi. Ortaya. Ortaya ortaya.
Gitsin abi dur bir. Şu e, ben şeye gitsem.
Ha.
Abi şu an bunlar beni göremez burada. Dur be.
Sağ ol Mehmet.
Ee, abi gördü bunlar beni. Dur be. Abi bir saniye ben şimdi yellow'ları bir korkutmak amaçlı gireceğim.
De abi setini giy ama giy- girerken şey anlamasınlar troll olduğunu.
Giy giydim. Abi düşürdüm ama ölmedi ya. Abi adamı attım ama ölmedi. Dur. Aşağı düştüm meğersem.
Ah be. Bir tane diamond lazım.
Dur bir. Şu an
Şey trollüyor musun şu an?
şu an troll diyeceğim. Dur.
Şu an dur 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 bakayım, beni arıyor. Bak beni arıyor. Dur şu an bloklar arasında sakladım dur.
Vallahi.
Arıyor arıyor vallahi arıyor. Baba blokları kırıyor, blokları kırıyor. Beni görmek için blokları kırıyor.
Dur. Aa başka adam geldi dur.
Ama, ama beni bulmak için blokları kırdı. Bak hala bak bak beni bak. Abi önümde kavga ediyorlar. Var mı böyle bir şey ya? Bu troll manyak bir şey ya.
<laughs> Dur bir dakika. Kazanan bakalım görecek mi seni orada, fark edecek mi?
Aynen.
Ben de ok atıyorum.
Aynen. Baba şu an önüme geldi. Adam beni bulmak için senin için kavga ediyorlar. Baba bak önümden geçti Hakan, gördün mü? <laughs> Önümden geçti adam. Adam yine görmedi.
Abi süper ya.
Abi tamam artık Hakan. Dur dur dur, birisi daha geliyor. Dur. Dur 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 dur.
Dur dur.
O base'ine gidiyor dur. Dur. Aa bak bak beni arıyor. Baba bakıyor. <laughs> Baktı kafa salladı. Anlamadı mı yoksa? Abi anladı ya.
Dur.
Böyle bakıyor.
Abi şu an salağa mı yatıyorsun abi?
Ee, e, G L yazdı. E, good. Dur. Thanks. <laughs> Ya bu adam kraldı ya ama ilk önce anlamadı.
<laughs>
Geldi baktı şey yaptı.
Aynen aynen.
Ne dediğini anladım. Belki küfür.
Gel abi.
Tamam Hakan hadi bana diamond kazma verin, ben artık kırayım.
Şey.
Çok uzadı oyun.
Ha. Al abi sen bunu. Burak. Gel gel gel.
Aa, verin. Ve aa, çok sağ ol Muhammed. Ee, şu an setim de iyi değil yani overport değil ama amaç troll demek arkadaşlar.
A- aynen aynen.
Ee, ama ya abi bak yabancılar biliyor bu işi ya. Yani komediler.
Aynen aynen.
yirmi beşlik kazma aldım abi. Ben direkt gidiyorum.
Türk olsa kardeş salak mı var kardeşim de cevap vereceksin.
<laughs> Ben, ben de öyle derdim aslında şimdi Hakan. Yalı yalı doğruya doğru. Daha fazla diamond olan var mı?
Yani.
Set yapayım kendime de öyle gideyim.
Al abi bak kazma atayım sana. Burak al attım ben.
Kazma değil ya. Dur set alacağım hemen. Kazma yaptım ben. yirmi beşlik yaptım hem de. Abi siz base'i korusanız ha. Tamam bunlar bana yeter. Abi bunları siz alın. Ee, gold'unuz var mı?
Oo.
Gapple alayım. Hop.
Muhammed sen al o zaman bu kazmayı da boş kalmasın, ben de bir tane al.
Gapple alsanıza bana Muhammed. Gapple'larını at. Adam geldi. Kırıyor kırıyor kırıyor. Oo oo oo.
Ödüm koptu.
Atın abi onu.
Lan düşmedi ya.
Anti knockback mi var oğlum bunda, ne var? Abi siz bunu alırsınız. Ben adamları kırmaya gidiyorum. Tamam mı?
Öldü abi öldü.
Tamam süpersiniz. Şu elime gapple alayım da. Ha.
Sen ha, set mi yaptın? Bir dakika ben de yapayım ya.
Abi herkes set yaptı yalnız. Herkes gelişti.
Ay, aynen aynen abi. Bu saatten sonra öyle.
Ee, Yellow'daki adam beni şey yapmamıştı pek. Hani e, bana karşı savaşmadığı için Yellow'ları sona bırakacağım. Abi gelin şu yeşilleri kıralım.
Ben, ben de gireyim mi?
Gelsen süper olur da arada bir boşluk var. Dikkat et Hakan oraya. O adam gördü beni.
De ama benim bir set yapmam lazım. Vallahi bekle.
Şuraya hemen.
Oğlum adam gördü beni, tınlamadı lan. Abi dur dur dur, seti çıkar. Seti çıkar.
Trollediğini falan mı sanıyordu abi? Heh.
Bilmiyorum da. Abi bunlar kırılmış.
Muhammed. Gold getirir misin Muhammed? Ne?
Hayır.
Green mi? Abi dark blue kırıldı sadece.
Oğlum burada. Oğlum bu nasıl ya? Oğlum gri. O zaman bu niye bu base'de? Hakan yardıma gelin, öldüm. Adam iki vuruş. Oğlum orası Dark Blue muydu? Adam ne işi var orada?
Evet git.
Abi inanmıyorum ya.
Yaşıyorlar orada abi.
Abi niye orada?
<laughs> Fail oldu abi.
Ben fail oldu ya. Hakan versene hemen bir kazma.
<laughs>
Sen gel çabuk yanıma.
Geliyorum.
Oh.
Lan.
Şöyle dur.
Adam gördüm sandım. Base'de. Ah bir yay yaptıysa çat. Ne taraftasın Burak abi sen?
Var var yayı var. E oğlum yeşilin içindeyim.
Ne taraftasın?
Yeşilin içindeyim, görmüyor musun?
Ha, yeşilin içinde mi? Okey okey.
Hakan çabuk yayla vursan onu. Çabuk vur, çabuk vur. Çabuk vur. Oğlum vur. Oğlum vursana Hakan.
Nerede?
Yukarıda.
Göremiyorum. Ha gördüm.
Hakan adam. Hakan.
Burak abi bir dakika. Relax. Azıcık kaç ondan. Ah be içeri girdi ya.
Hakan adam atacak seni şimdi.
Ah! Ha tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Arkam sağlam şu anda.
Atıyorum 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 at.
At abi.
Attım attım. Tamam attım.
Helal helal tamam. Ben de son anda geçtim de.
Şimdi blok var, var mı sende?
Neyse.
Birisine hackmek diyorlar da kimi hack acaba?
Abi bize diyorlar. Bize diyorlar.
Ha, hem kayıttayım hem hack açtım. Hakan oklan inersin aşağı bir vuruşta. Adamlar full set.
Aynen de e, bir dakika.
Dur neyse benim setim yok. Ee, Muhammed bizden e, şey, şey kasmaya çalış. Neydi onun adı?
Şey mi?
<laughs>
Burak'a buraya gizli girmemiz lazım.
Dur. Clara'ymış ya.
Kilara mı? <laughs>
Aa,
Burak patlay'a gidecek mi?
evet.
Ben de geleyim mi?
E, gel bir zahmet.
Ben ne bileyim şey.
Keşke tüy düşü botları alsaydım ya.
Yani.
Hakan direkt girdim yalnız bu arada. Çabuk Hakan.
Ben de geldim.
Hakan çabuk gel çabuk. Kazman var mı?
Geldim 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 var.
Ka- çabuk. İki kalbim kaldı. Çabuk öleceğim. Bir vuruşa giderim. Sen adamı oyala. Ben Hakan sakın sakın getirme.
Oyalıyorum.
Kırdım. Helal.
Helal Burak abi helal. Helal.
Şu, ben, bana bir vuruşta giderim de gittim. Tamam. Şimdi bizim base'i koru. Hemen koru abi. Tamam. Güzel trolledim yalnız ama ya. Güzel troll oldu.
Vallahi güzeldi Burak abi. Aynen.
Ee, ha seti attı bana. Al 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 al. Sen hemen bunları al. Hakan ha orada kal Hakan.
Öldü, öldüğümü düşünüyorlar. Aynen dur.
Hakan bloğun varsa kendi kamufle edebilirsin.
Var var.
Aynen.
Aa düşürdüm bir tanesine.
Tamam. Geleyim mi, yukarı çıkayım mı?
Gelebilirsin. Dur be.
Aa gördü, ok atıyor bana abi.
Abi ok atacak bana da. Hop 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 hop. Hayır hayır hayır. Tamam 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 tamam. Sakin olacağım. Sakin, tamam, bekle abi.
Bir dakika.
Şu an bile kamufle edebilirim kendimi gençler. Abi bu sefer yemedi adam. Çünkü setimi çıkardım. Hakan çabuk gel.
Bir dakika.
Ö- öleceğim yoksa. Abi öldüm ya.
Tamam azıcık daha dayan.
Setle öldüm ya. Adamı trollemeye yine çalıştım ama bu sefer beceremedim Hakan.
Aa.
Dur. Ee, abi kişi kalmış Hakan. Onu elimize atarız. Ama bloğum yok.
Evet.
Blok at bana Muhammed. Muhammed çabuk blok at. Bu ne diyor ya? Yok mu? Çabuk oğlum, demiri yok mu?
Hayır, fark etti ya. Abi düştüm ya.
Ee,
Tüh ya.
abi dur. Kılıç mılıç bir şeyimiz de yok mu?
Neyse ben buraya bir sürü diye attıydım da neyse ya.
Onları aldık. Dur.
Anladınız mı?
Bekle abi. Ee,
Onu elimizle bile öldürürüz Buğra abi de. Neyse.
dur abi, şu an setim yok. Abi o kendini oraya kapatacak.
Ben bir tek...
Ben adım gibi eminim ya.
Aynen aynen.
Şuradan bir set alayım hemen.
Ben de bir yemek alayım da.
Gelse iyi de. Abi orada da trollemeye çalıştım da adam anlar zaten. Yani küçücük yere saklandım.
Yok ya abi, o son şeyde yemez onlar ya.
Yemez artık yani.
Sanmıyorum.
Ee, aa, Muhammed gidiyor onu almaya galiba.
Bir dakika.
Haydi bakayım. on bir,
Ben de gidiyorum abi.
on iki.
Adamda yay var Muhammed, dikkat et bence. Yani gide geçerken atabilir seni.
Şu üçümüzü de alıyormuş. Ne gülerim valla.
<laughs> Ya alsın bir zahmet abi. Yani setimiz yok. Direkt savunma.
E, benim setim var ya. Dur.
He, sen ne ara yaptın set?
E, o Mountain Diamond'da yapıyorsun. Hemen çıkıyor zaten Diamond. Şöyle. Adam base'inde mi?
Aynen burada.
Oyalıyorum gelin diyor.
Şu an oya nerede oyalıyorsun Muhammed? Ben şu an gör.
Hop, nerede?
Abi adam karşıda.
Ha, base'inde.
Muhammed ama dedim yayı var dedim Muhammed. Yani.
Abi gir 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 gir, içeri gitti. İçeri gitti. İçeri girdi, gelin.
Yürü de devam et devam et devam et.
Selam canım. Hakan senin setsiz mi geldin? Muhammed öldü mü?
E, e, dedim ya.
Aa kaçıyor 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 kaçıyor.
Ya Muhammed öldü.
Kaçıyor. Aa düştü, tamam, G G.
Ye. <laughs>
G G. G G kazandık. Evet gençler, bir Troll Wars videosunun sonuna geldik. Daha fazla Troll Wars videosu çekmemizi istiyorsak thanks. Adamlar bana hala Clara diyor ya. Ee, yani evet, videoda Clara açtım gençler. Clara. Clara. <laughs> Clara.
Lara. <laughs>
Ee, gençler bundan önceki iki bölümü de izlemezseniz, e, iz, izlemez, izlemediyseniz mutlaka izleyin. Onları da kartı da koyarım. Gelecek videolar görüşmek üzere. Muhammed'e buradan teşekkür ediyorum. Sağ ol Muhammed geldiğin için. Hoşçakalın ve bay bay.
Aynen. Bye bye.